Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi eğitim sahası oynuyoruz. Şimdi öncelikle videoya hoş geldiniz. Hoş bulduk desenize. Şimdi, <clears throat> bu arada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Havan topu. Ben bunu biraz çalışmak istiyorum. Bu arada bu tarz videolar için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir şuradan denemek istiyorum. Yiyecek mi? İyi sprey attık bence. Burada bütün araçlar var. Bir helikopter yok, tank yok, odur.
Marked a vehicle.
BRDM 2. Onu satayım. Ya bu motoru ilk defa böyle görüyorum. Rengiyle. Şu motoru hiç sürmedim ben. Bunu. Güzelmiş lan bu. En yavaş PUBG'nin aracı bu. Şunu denemek istiyorum oraya.
Bir sürü atacağım. Öldü ki. O ne lan? Tam üstüme. Şu Mustafa. Sağ tek kafa tek kafa. Geç diyelim.
Kanka. Abi sen
Oha.
Sesim geliyor mu alo?
Ne diyor bu?
Aha. Kanka. Kaka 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 kaka. Gel. Kanka gel.
What the fuck man? As fuck.
Gel hadi. Gel gel sen şuraya ya.
No.
Vallahi küserim ben.
No. Gidersen git lan.
Kanka. Sen şey aldın mı? Kanka sen de şey yüklü mü? Eğitim sahası.
Ama konuşmuyorum ben. Benim ısıttı. Bilmiyorsunuz siz.
Sen nereye ışınlandın lan? Kanka.
Onunla konuşmuyorum.
Ya. O ne lan? O bisikletler. <laughs> Erdal sesini aç sesini. Evet senin deli daha. Ya alsana oğlum beni.
Helikopteri nereden buluyorlar? Yakıt bitti.
Bak vallahi benzin bitti. <laughs> Kanka benzin bidonu alsana. Kanka kendine sadece benzin bidonu alsana. Şuraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buradan, buraya gel, buradan silah alayım. Ya gelsene. Oğlum gelsene, gel şuraya bir gel gel. Buraya gel. Gel şuradan silah al, tamam mı? Bak kanka buradan 3 seviye kask şeyleri al, tamam mı? Sonrasında benzin bidonu al, tamam mı?
Orada roket var mı lan?
O kask yeri var ya, oradan kask yelek alıyorsun. En aşağısında da benzin şeyi var. Oradan benzin al, tamam mı? Arabayı getir. Araba patlatacağım. Tamam mı? 3 seviye kask, seviye çanta al ve sonrasında benzin bidonu al.
Silahlardan da AMR alayım ben.
Gel. Benzin bidonu koysana buraya. Amına kodumun beyinsizi. Patlatma arabayı. Senin yarrağını yiyeyim ben. Hadi hazır ver. Hazır ver.
Amına koydum, burada video çekiyorum. Sen neden böyle konuşuyorsun? He göt. Oğlum çocuklar da izliyor lan bu videoyu. Göt. Ben sana küsümem ya.
Ne videosu çekiyorsun lan?
Küsüm ben sana, küsüm küs.
YouTube kanal ver lan kanal.
Siktir git lan. Sesine bak.
YouTube kanal. Ben bu o kaykayda bir bak buldum.
Kuşan. Kuşanmayacağım kardeşim. Oha.
Yapamadım.
Oha. Oha. Lan. Teker oldu. Oo. O ne lan? Tekerin oldu lan. Çüş. Oha. Bu mermi kaçırmıyor mu? Lan. What the fuck? What the fuck? O çok iyi oluyor.
Lan. Oha, araba geldi. Ben çıkıyorum, sikeceğim ha. PUBG'den komple çıkıyorum ben. İlk önce kanalımızı kontrol edelim bir. Sizlerle. Profili değiştirdim. İsim de böyle. İsmini de değiştirdim. Şimdi şuradan kanalı görüntüle diyoruz. 16 abonem var. Çok teşekkür ederim çünkü 213 görüntüleme almış. Bakalım ne yazmışlar. Ben yazdım bunu. Burada 5 abonem var demeye çalışmıştım. 3 ay önce. 5 abonem. 3 ayda bayağı bir like atmışsınız. 11 like. Ay, 11 abone. Yok diyorum size. Aa bak kimi yazmış. Hava dönmez diye. Çok güzel ya, keşke benim de böyle yakışıklı kardeşim olsa, kalp atalım buna da. Şunlardan çekelim. Neyse. Şimdi bu videoları kimler izliyor? Bak. 5 görüntüleme almış. Şu evet ne GTA 5 yazdım. Videolar diyeceğim bak. 3 gün önce atmışım onu da.
Oha, bana 7 like gelmiş. Jurişel Ops yazdığıma. 2 yorum var. Buna bir yorum. Bak bu kim bak? Bu hanginiz?
PUBG oynuyoruz.
Bak. Bu kim?
Şöyle.
Tüm videolar atmış.
M16 aslında iyi.
Bu bak.
Bakalım. Şunu atalım.
Buna ben baktıydım.
Yok. Yok.
Sabitliyorum bunu.
Arkadaşlar. Eğer like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Orada küfür ediyordum tam da. Bu yorum niye kapalı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber PUBG oynayacağız.
Burada bir sürü oyunum var benim.
Bu arada ben tuvalete gidiyorum.
Burada video bitmiştir. Görüşürüz. Bunu indireceğim. Sonra yeni bir video çekeceğim. Ondan sonra video aynı anda 2-3 video çekeceğim. İlk önce tır oyunu, sonra otobüs oyunu. Hadi 3, 2, 1. Bye bye.